Konyaspor'da teknik direktör Recep Uçar dönemi sona erdi. Konyaspor'un son karşılaşmalarında aldığı sonuçlar sonrası tribünlerden Recep Uçar istifa sözleri duyulmuştu. Recep Uçar yönetiminde Konyaspor bu sezon 11 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 5 mağlubiyet yaşayarak 14 puan topladı. Geçen hafta arkasındayız demişlerdi. Konyaspor'dan resmi açıklama. Teşekkürler Recep Uçar. Teknik direktörümüz Recep Uçar ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırdık. Kulübümüze verdiği hizmetlerden dolayı Recep Uçar ve teknik heyetine teşekkür eder, bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz. Teşekkürler Recep Uçar, teknik direktörümüz Recep Uçar ile karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırdık. Kulübümüze verdiği hizmetlerden dolayı Recep Uçar ve teknik heyetine teşekkür eder, bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz.